Selam kızlar, merhaba. Benim kıymam eridi. Şöyle dedim ya size, küçük küçük böyle biberlerim var. Onu kıymalı yapacağım. Şimdi burada 350 gram kıyma var arkadaşlar. Bir büyük baş soğan koydum. Şöyle bir demet değil, yarım demet de değil, yarım demetten biraz az maydanoz koydum. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası koydum. Şimdi kimyonunu koyacağım. Beraberce koyalım. Sizi ben fazla bekletmemek adına bunları önceden hazırladım. Şöyle kimyon koyuyorum ben. Nanemi koyuyorum. Buna da koyuyorum nane. Sonra olmazsa olmazım karabiber koyuyorum. Çünkü bizim evde acı yemiyorlar ya, salçada acılık var. Biraz, çok az yani. Karabiberini koyuyorum. Bir çay kaşığı tepeleme. Şimdi eldivenimi geçiriyorum. Arkadaşlar. Ve de biraz yoğuracağım. Buraya koydum, bir şey girmiş. Bir şeye takılmış. Yağını koyacağım arkadaşlar, unutuyordum. Ha arkadaşlar, pirincimi de bu kadar koydum. Bir çay bardağı. Bol kıymalı oluyor yani. Şu kadarcık da gene dolmalık bulgur koydum. Şimdi yağımı da koyacağım. Sizle beraber. Bakın şöyle koyuyorum. Çünkü üzerine de salçalı sos yapacağımız için o zaman da yağ koyacağım. Bu yeterli buna. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, görüyorsunuz. Böyle karıştırıyorum. Şu salçalar ezilsin. Tabii ki köfte gibi karıştırmıyorum. Karıştıracağım gene. Köfte gibi çok karıştırmayacağız. Birbirine geçsinler. Aa, tuz koymadım arkadaşlar. Bir dakika. İyi ki aklıma geldi. Bir şeye yaramayacaktı yaptığım. Şöyle.
Şöyle biraz daha koyuyorum. Evet. Sosuna da koyarım ben bunun tuz. İyi olur. Lezzetli olur yani. Hı. Ben bunu pişirmeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi kızım kıymalı yemiyor. Biz yiyoruz ama bu kadar bize fazla gelir. Bunu ben ilk kez poşetlere koyup kıymalı olarak dolaba koyacağım. Hem denemiş olurum. Ha, zeytinyağlı çok koyuyorum. Biliyorsunuz koymuştuk da sarmaları. Ama biber dolması olarak ilk kez kıymalısını dolaba koymayı düşünüyorum. Oğlum burada olunca benim yemek derdim, işim gücüm bitmiyor arkadaşlar. O yüzden biraz biraz hazırlayayım ki o değişik şeyler ister. O zaman da onları yaparım. Bir de sarımsağını unuttum tabii ki. Ama şimdi yapamam arkadaşlar. Yağına yakarım. Sosuna. O da lezzet katar. Maydanozun sapı büyük kalmış. Saplarını da koyuyorum biliyorsunuz arkadaşlar, lezzet katıyor. Şimdi tekrar sayayım ben size arkadaşlar. Şununla bir bardak pirinç, şu kadar pilavlık bulgur, 300-350 gram kadar kıyma, bir büyük baş soğan, bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası, karabiber, kimyon, tuz ve nane koydum ve yağını koydum tabii ki de. Burada da kalmış biraz büyük maydanozcuk. Onu da atalım. Evet, bu olmuştur arkadaşlar. Ben bunları şimdi dolduruyorum. Eldiven elimdeyken dolduruyorum. Üstlerini kapatmayacağım arkadaşlar. Kızlar. <laughs> Görüyor musunuz acaba? Siz beni göremiyorsunuz değil mi? Şöyle alayım. Bakayım. Ben beriye geleyim. Şöyle, bu bunun kapağı. Şöyle. Evet, böyle. Böyle görüyorsunuz. Bakın küçücük. Mini, miniş. Ben böyle etli, böyle dolmalık alırım arkadaşlar. Çok büyük dolmayı zeytinyağlılık da almam. Çok çok kocaman almam. Sevmiyorum yani onları.
Bunun kıyması fazla oldu arkadaşlar biraz. Olsun. Bu da köy biberinin biraz dolma biber versiyonu gibi. Onu da koydum buraya. Onu da dolduruyorum. O da çok güzel oluyor. Konuşuyorum sıkılmayın diye. <laughs> Sizler neler yapıyorsunuz kızlar? İyi misiniz? Hoş musunuz? Ne yemekleri yapıyorsunuz? Yazın oradan arkadaşlar, yazmıyorsunuz. Yazın da ben de merak ediyorum. Örneğin beni nerelerden izliyorsunuz? Ben biliyorsunuz Çerkezköy'de yaşıyorum. Ama İstanbulluyum aslen. Çerkezköy'de yaşıyorum eşimin işi dolayısıyla. Buraya geleli 17-18 yıl olmuştur. Ay. Bu eldivenler çok güzel arkadaşlar. Eczaneden alıyorum. Büyük bir kutuda, büyük kutularda satılıyor yani. Şeffafı da var. Ama ben böyle tercih ediyorum. Daha güzel oluyor. Aslında elimi de sokabilirdim ama tırnağım falan yok çünkü. Ama ben gene de öyle düşünmüyorum. Böyle daha olumlu diye <laughs> düşünüyorum. Sizi göreyim diye kambur böyle yapıyorum. <laughs> İçi artmaz inşallah. Bir de yetmemezlik yapmaz, az da gelmez arkadaşlar. Bakalım elim nasılmış, tutturabilmiş miyim? Bol bol da koyuyorum ama bir de yetmezse diye. Bu da büyük kalmış soğan.
Bunu da içine koyayım. Biber. Ziyan olmasın. Dediğim gibi arkadaşlar bunu ben dipfrize koyacağım, poşetlere koyup ama ilk kez deneyeceğim. Hani böyle kıymalı olarak ilk kez deneyeceğim. Sarmaları koyuyorum. Hiç dolma biber koymadım böyle doldurup. Pişmiş de koymadım. Koymam da pişmişi. Ama bunu bir deneyeceğim bakalım. Olur diye düşünüyorum. Bunda bir şey olmaz diye düşünüyorum. Sosunu da yaparken salçasını kavuruyorum kızlar. Sarımsak koyarım. Unutmuşum içine koymayı şimdi. Sarımsak rendelerim yağına. Salçasını koyarım. Gene biraz baharatlardan atarım. Kaynatırım. Üstüne koyup bunu pişiririm. Pişirirken de görüşürüz gerçi, Allah nasip ederse inşallah etsin. Yani sıkılmayın diye konuşuyorum kızlar. Kızçeler. <laughs> Arkadaşlar bir de izleyip izleyip beğenmeyenler var çok. O kadar çok izlenimim var ki. Seviniyorum. Ama beğeni yok. Beğeniye bassalar ne olur sanki? Çok beğenim var. İzleme listem çok geniş. Ama beğeni listem az geliyor bana. O izleyenler beğenmiş olsa benim için iyi olur yani. Kızlar içim yetmeyecek herhalde. Doldurdum doldurdum içlerini. Tıka basa. Dur bakayım biraz şey yapmaya çalışayım. Yapamıyorum ki. Dolduruyorum gene. Neyse. Yeter ya. Bereketi içindedir. Ben öyle diyorum. Gerçekten yetiyor. <laughs> Çiçeklerimin shorts videosu olmamış kızlar. Güneş gelmiş, görünmemiş, beğenmedim. O nedenden ötürü yarın tekrar çekeceğim onu. Yani çekmeye çalışacağım. Size verdiğim sözü tutacağım yani. Çiçeklerimi çekeceğim. Ben bugün çektim ama güzel olmamış. Çok güneş vardı bugün. Zannedersem ondan oldu. Kızlar bu kadar mı olur ya? Bak ben size dedim değil mi? Bereketi içindedir onun diye. Bak tam geldi. <laughs> Ne arttı ne bir şey. Bakın. Tamı tamına geldi. Aferin benim ellerime. Terazi gibi elim var maşallah. Gözüm de uzağı görmez, yakını görürüm. Ama hani tahmin edebiliyorum ne kadar diyorum ya ben size hep ölçülü yapmam, ben sadece size söyleyebilmek adına yapıyorum diye. Bakın kızlar, hiç kalmadı. Bakın. Şimdi ben bunları bu eldivenime atıyorum. Sizinle birlikte poşetlere koyuyorum arkadaşlar. Kızlar, kızçeler, arkadaşlar, takılmıyorum artık. Bakın. Şimdi birlikte koyacağız. Koyalım bakalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bunu ben tek seferde pişireceğim için acaba ikiye mi bölsem diye düşünüyorum. Tek seferde pişirmesem de. Aman zaten küçücük, tek seferde pişir gitsin çocuğun gelince. Kızım yemiyor şeyli. Onun için zeytinyağlı yapıyorum ben dolmalarımı. Ama oğlum yiyebilir. Ben de çok severim kıymalı. Severim yani.
Kapak kapamadım dediğim gibi kızlar. Domates var halbuki orada ama kapamadım, kapamayacağım, gerek yok. Pişer onlar öyle. <laughs> Şuna bakın kızlar. Miniş, minicik. Her şeyin küçüğü seviliyor ya. Yok yok, ben bunların hepsini bir koyacağım arkadaşlar. Bu da o söylediğim biber. Hani neydi bunun adı ya? Tarla biberi. Ne demiştim, unuttum. İşte neyse, biber yani. Köy biberi. Geldi aklıma. Yoruldum ya. Unutabiliyorum bazen böyle. Yani daha doğrusu aklıma gelmiyor, sonra geliyor. Şimdi bunu pipetle çekeceğim kızlar. Yer kaplamasın diye şu ellerimi bir ben şöyle bir yıkayayım. Hı. Şimdi ben bunu ilk kez koyacağım ya, pişince beraber pişireceğiz gene. Ben size söyleyeceğim arkadaşlar, tadında herhangi bir değişiklik oldu mu olmadı mı diye bildireceğim ben size. Ben de sizinle birlikte ilk kez koyacağım yani. Sarmaları koyuyorum tabii ki ama bunu ilk kez deniyorum. İnşallah güzel olur. Böyle yaparız. Şimdi pipetle alacağım ben bunun havasını. Bakın. Arkadaşlar, kızlar, kızçeler. Hepsi bu kadar. Yaptık beraber. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi.